Ne olur biraz şu yeryüzü biraz sıksın sizi ya. Rahatsız olun biraz yanlışlarınızdan. Döktürdüğünüz gözyaşlarından, üzdüğünüz insanlardan, kılamadıklarınızdan, tutamadıklarınızdan, sövdüklerinizden, dövdüklerinizden ya. Kaçamaklarınızdan, kaçaklarınızdan. Bugün davet, tebliğ, emr-i maruf, insanlar Allah'a çağırmayan, insan da Kâb ibn Malik'in Tebük'ten kaçması gibi kaçak yaşıyorsunuz ya. Bu millet elinizin altından kayıyor, gidiyor. Ülke gidiyor, Türkiye gidiyor, dünya gidiyor. Çarşaf giyenin kızı streç giyiyor. Tüm çizgi ve ayrıntı meydanda. Nasıl olur? Hiç mi utanma duygusu yok? Sen bir goril parçası mısın ya? Bir şebek misin? Her taraf meydan dolaşacaksın. Erkeğin de kadının da namus anlayışı sadece bir araya kapanmak mıdır? Kıskançlık çok önemli bir konu İslam'da arkadaşlar. Allahu Teala hassasiyetimizi artırsın.